Aa, ne zahmet ayol. Buyurun gelin, siz yabancı değilsiniz. Bekliyorum, bekliyorum. <laughs> Hoşça kalın, hoşça kalın. Aa, hoş geldin güzel gelinim.
Hoş bulduk anne. Misafir mi bekliyoruz?
Ya abim de yengem burada bir hastaneye ziyarete gelmişler. Geçerken sana da uğrayalım dediler. Ben de buyurun gelin dedim. Hem ben hasret gidermiş olurum hem de seni tanısınlar istiyorum.
İyi yapmışsınız.
Hı.
Aa, bugün demediniz ama değil mi? Yani neticede temizliği var, yemeği var. Hazırlık lazım.
Yok canım, yabancı değiller. Bir süpürge atarız, 3-5'te yemek yaptık mı olur biter ya.
Ne kadar rahat söylüyorsun Raziye anneciğim ya. Ben bu kadar vakti bir makarna pişirebilirim, bir de salata yapabilirim. Allah da biliyor.
Aa yok yok. Bizim yenge iyidir, hoştur da yavrum. Ağzı çok laf yapar. Sonra der ki Raziye'ye gittik, gelini bize bir makarna çıkardı, aç döndük der. Bizi de rezil eder be yavrum.
Aa!
Ya.
Ne yapsak acaba ya? Aa! Selahattin Usta'ya yemek siparişi vereyim ben. Ondan sonra da o gelince fırına atarız. Nereden anlayacak?
Yok yok, olmaz öyle şey.
Nereden anlayacak? Anlamaz ki.
Aa, anlar yavrum, vallahi anlar. Şimdi en güzeli ne biliyor musun? Ben yapayım, edeyim, yemekleri pişireyim. Ondan sonra güzel gelinimin bu el hüneri diyeyim. Ama sen de beni bozma, olur mu?
Nasıl yani? Sen yapacaksın, edeceksin. Ben de diyeceğim ben yaptım. Yok öyle şey olmaz.
Aa yok yok, aynen öyle. Yapalım, ağzına laf vermeyelim ne olursun. Çok dedikoducu çünkü.
Allah Allah. İyi. Ay Raziye anne. Sen 5 dakika ne ara yaptın bunları?
Dikiş dikmek senin, yemek yapmak da benim meziyetim.
Ne diyeceğim ben onlara ya? Hepsini ben mi yaptım diyeceğim Allah aşkına. Ay ben yalan atamam. Gerçekten benim yüzüm gözüm seyirir. Şu anda bile elim ayağım titriyor.
Kızım dişini sıkıver biraz, 2 saatçik. Her zaman gelmiyorlar ki. Seni de hünerli bilsinler yavrum. Üstüne de güzel bir elbise giysen.
He?
Böyle pek okul çocuğu gibi.
Aa. Nesi var bu kıyafetlerin? Benim her zaman giydiğim kıyafetler bunlar.
Onlar gidince bir daha giyersin. Bak şimdi sen yeni gelinsin. Bak karnın burnunda. Şimdi git güzel bol bir entari giy üstüne. Yeni gelin entarisi ha?
Yeni gelin entarisi. Ha. Yeni gelin entarim var mı acaba? Aldıydım ben. Bakayım da geleyim ben.
Tamam.
Bak Yasemin'ciğim, şimdi kulağını aç, iyice söylediklerimi belli.
Tamam.
Pilava ne koydun derlerse bir çimcik tarçın diyeceksin.
Bir çimdik.
Heh.
Evet.
Böreği sorarlarsa yufkaların arasına soda sürdüm dersin.
Soda sürdüm.
Barbunya'ya da birazcık portakal sıktım de, olur mu?
Tamam. Barbunya'ya portakal suyu sıktım. Böreğe soda sürdüm. Pilava neydi ya?
Tarçın, tarçın.
Tamam, yazdım aklıma bunları.
Ha, kapı. Hemen kapıyı aç, ellerine sarıl, öp. Sonra da hoş geldiniz de, olur mu?
O kadarını biliyorum Raziye anne.
Tamam.
Geldik efendim. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Sen Yasemin'sin herhalde.
Evet, ben Yasemin'im. Hoş geldiniz.
Ah, ikiniz de öyle özlemişim ki. <laughs> Öpecektim.
Biz gelmesek geleceğin yok Raziye.
Ay ne yapayım, bak gelinim karnı burnunda. Onu nasıl bırakıp da çıkayım?
Allah tamamını erdirsin.
Amin.
Su gibi maşallah.
Siz yoldan geldiniz. Acıkmışsınızdır, yemek hazır.
Hadi. Pek özlemişim. Buyur.
Oo, maşallah maşallah.
Ya vallahi gelinim diye demiyorum. 2 saatin içinde her şeyi döktürdü böyle. Ne güzel yaptı her bir şeyi.
E sana da böyle bir gelin yakışır Raziyeciğim.
Değil mi? <laughs> Hadi buyurun.
Raziye hiç kusura bakma. Gelinin yemekleri seninkilerden güzel olmuş.
Tahtından edecek bu gelin seni. Bu zamanda böyle hamarat gelin bulmak da çok zor. Şimdikiler varsa yoksa salata, makarna, başka bildikleri hiçbir şey yok.
Aslında bu yemekleri rahatsız etmez mideyi. O derece hafif hazırladım ellerimle.
Pilavın içine ne kattın da tatlandırdın böyle gelin hanım?
Pilava. <laughs> Bir çimdik portakal.
Portakal.
Yok canım, portakal olur mu hiç? Soda, soda. Bir çimdik soda. Soda bir ferahlık veriyor <laughs> pilavın kendisine. Buna portakal, buna esas buna portakal. <laughs> Böreğe. Barbunya'ya da bir çimdik tarçın.
Kararına göre yani.
Tarifi gizlemeyi nasıl öğrenmiş benim gelinim?
Yok canım, ben tarif saklamam. Olur mu canım? Siz daha beni tanımıyorsunuz. Ben çok paylaşımcı bir kişiyim. <laughs> Aileye yeni girdim tabii. Turşusunu mu kuracağım bunların, değil mi?
Aa, turşu turşu. Ay, bir turşu kurar anlatamam size. Parmaklarınızı yersiniz vallahi, o kadar güzel yapıyor.
Turşu.
Maşallah, maşallah gelin kızımıza.
Senin abinin oğlu Sedat evlenmiş ha? Hayırlı olsun.
Olsun, olsun da ne düğün yaptılar ne dernek. Kadın hem dul hem çocuklu. Bir nikah yapıverdiler o kadar. Anası bekar kız bakarken tuttu getirdi çocuklu dul kadını.
E olsun canım. Dul almak sevaptır. Hem bizim dinimizde yeri var biliyorsunuz.
Tabii canım, Allah ne yazdıysa o.
Oo, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Ha. Tatlı yiyelim. Tatlı konuşalım değil mi?
<laughs> Midesi tuttu herhalde. Hamile ya. Zor geçiyor.
Ay. Aa! Ay elim ayağım buz kesti. Dul almak sevaptır diyor. Şuna bak. Türkçe'ye yeni atasözü kazandırıyor dedikoducu kadınlar. Sanki Sinan beni gitti sevabını aldı. Senin de alacağın olsun Raziye teyze. Bak Raziye teyze çıkıyor ağzımdan. Çünkü ana değilsin sen ya. Ana olsan önünden böyle gülüp arkandan konuşur muydun? Dul.
Kadıncağız eski kocasından çok çekmiş.
Aa. Bizimkinle evlendi ya, rahat eder artık. Hem çocuğunu sahiplenir, babasızlığını da hiç hissettirmez çocuğa. Yoksa sersefil olurlardı vallahi.
Sefil? Yazık. Kim sefil olurmuş? Ben mi sefil olurmuşum? Aa! Ben aşk evliliği yaptım ya. Bu kadarı çok fazla. Yeter artık ama.
Yazık olmuş vallahi, çok yazık olmuş hem de. Ne yapsın?
Benim gerçekten artık burama kadar geldi. Bunun hiç hormonlarla falan ilgisi yok. Bunun insanlıkla ilgisi var. Niye benim arkamdan dedikodu yapıyorsunuz ya? Niye fısır fısır konuşuyorsunuz? Ayıp değil mi koca insanlar? Sorun bana. Sorun ben söyleyeyim size. Bakın ben boşandım. Benim boyumca bir kız çocuğum da var. Ama ben dul değilim, tamam mı? Devlet bile çıkardı. Nüfus cüzdanlarında artık bekar yazıyor. Ayrıca da Sinan beni seviyor. Ben Sinan'la aşk evliliği yaptım. Gün görmek için çocuğuma babalık etsin diye evlenmedim ben Sinan'la. Evet ben beceriksiz bir kadınım. Mutfakta asla becerikli değilim. Benim bir kız çocuğum var boyumca. Boşandım bir de. Ama Sinan beni bütün bunlara rağmen seviyor. Ayrıca bu yemeklerin hiçbirini ben yapmadım. Hepsini Raziye anne yaptı. Dedikodu yaparlar, ben yaptım de dedi. Ben dedim yalan söyleyemem demedim mi ben size? Yüzüm gözüm seyirir demedim mi? Yüzünüz gözünüz seyirmeden arkamdan dedikodu yapıyorsunuz. Sizin dediğiniz gibi ben zamane kadınları gibiyim ya. Ben makarnayla salatadan başka bir şey bilmem ki.
Ama ben buyum. Beni bu halimle sevin, tamam mı? Arkamdan dedikodu yapmayın. Ayıp ya, ayıp.
Merhaba.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Yasemin nerede anne?
Ah ne dedim de gücendirdim karnı burnundaki gelinimi bilmiyorum.
Ne oldu?
Kapıyı vurdu gitti.
Nasıl ya? Ne? Ne? Gene yemek yapmasına laf mı ettin yoksa? Ya anne kaç defa söyleyeceğim sana, ben Boğaz için evlensem aşçıyla evlenirdim.
Yok oğlum, inan ki kendi yaptığım yemekleri bile gelinim yaptı dedim.
Niye gitti?
Yengem Sedat'ın çocuklu dul bir kadınla evlenmesinden bahsettiydi. Ben de iyi sevaptır, hem de çocuğuna sahip çıkar dedim. Acaba onu duydu da alındı gitti.
Konuşacak başka bir şey kalmadı değil mi anne?
Ya ararsın tabii, ararsın. Efendim Sinan. Ağlamıyorum. Annene sor. Niye ona sormuyorsun ne olduğunu? Bana niye soruyorsun? Annene sor.
Yasemin'ciğim. Ya hayatım lütfen ya.
Sana bir şey soracağım. Doğru söyleyeceğine yemin et.
Sor aşkım.
Sen beni sevap diye mi aldın?
Ya aşkım hiç olur mu öyle şey? Ne alakası var hayatım? Ya bak hem zaten annemler senden bahsetmiyorlarmış ki.
Benden bahsetti. Dul dedi, çocuklu dedi. Bil bakalım kim bu?
Hayatım Sedat abinin eşinden bahsediyormuş onlar. Onlar da yeni evlendi.
He.
Ya.
Kadın da benim gibi demek. Yazık. Onun niye dedikodusunu yapıyorlar? Ben bütün kadınların haklarını savunuyorum. Ayıp değil mi ya? Günah günah. Dul ne demek bu devirde? Dul.
Evet. Haklısın hayatım. Haklısın, yapmamaları gerekiyordu zaten. Annem çok üzgün, çok ağlamış.
Üzülmüş mü?
Tabii.
Üzülsün.
Nereden bulacak senin kadar yürekli, senin kadar iyi bir gelini ya?
Bulamaz değil mi?
Ha, bulamaz tabii hayatım. Ben de bulamam.
Sen bulamazsın zaten.
Senin kadar güzelini, anlayışlısını. Ha?
Bulamazsın tabii.
Olabilir.
Ara da gör.
Hiç aşkım benim.
Ara gör. Bulamazsın.
Sen hiç üzme kendini.
Annelik öyle bir okuldur ki insan asla mezun olamaz.
40 çocuk doğursa da her kadın her seferinde yeni baştan öğrenmeye başlar anneliği. Hülasa anneliğin profesyonelliği olmaz asla. Her anne biraz acemidir. Yasemin de annelikte hala acemi olduğunu hissediyor ve açığını kapatmak için var gücüyle çalışıyordu.
Anneciğim.
Ha.
Al meyveye.
Ha? Ah. Canım sağ ol. Ne okuyorsun sen bakayım? Hı?
<laughs> Anneciğim sen niye bunu aldın ki? Bu senin ilk hamileliğin değil.
E sen de sınava ilk defa girmiyorsun ama ha babam ders çalışıyorsun çocuğum.
Anneciğim o başka, bu başka.
Bu da annelik yavrum, çok mühim bir şey. Bak burada ne yazıyor? Hamileliğiniz esnasında bebeğinize klasik müzik dinletirseniz bir birey olarak çok sakin olacaktır. Örneğin ben bu bilgiyi bilseydim sana hamileliğimde dayardım sana klasik müziği. Sen de bu kadar huysuz olmazdın.
Aşk olsun anne, ben huysuz muyum?
Bana çilek ver, bunu al.
Hayatım bu olur mu ya? Eski bir şey bu da zaten.
Olur zaten şantiyeye gideceksin sen. Sinan!
Hı.
İşe gitmeye mecbur musun bugün?
Yani onun için para veriyorlar. Peki. Ne oldu? Söyle bakalım sen ne istedin?
Doğuma hazırlık semineri var da.
Hı.
O da bugün başlıyormuş tam.
Hı hı.
Sana ve bana ihtiyaç var.
Bana.
Hı.
Aa, sen hazırlıklısındır doğuma da. Bana ne öğretecekler hayatım? Bekleme odasına volta atmayı mı?
Sen kırılma diye sana söylemeyecektim ama... Ne yazıyor biliyor musun bu kitapta? Sana hamileliğim esnasında ben eğer iyi besleneymişim... böyle bücür değil selvi olurmuşsun.
Anneciğim benim boyum bir kere gayet normal.
Ha, normal, şu demedim. Sinan Efendi.
Hı.
Öyle bebeğe beşik yapıp kenara koymakla babalık olmuyor. Sen o dandik seminere bile gittin.
Dandik.
Dandik.
İş güvenliği semineri.
Bu da çocuk güvenliği. Ne gülüyorsun sen ya? Sen kendin dedin ben bebeği nasıl kucağıma alacağım, nasıl yere yatıracağım diye.
Hayatım, haklısın. Tamam. Gerçekten ben bugün işten izin alamam ama.
Anneciğim ben geleyim seninle. Ben Sinan abinin kılığına girerim. Paralel gömlek falan. <laughs>
Bu ciddiyetsizliğiniz ne şimdi?
Tamam. Sen gel. Notları al. Sinan abine ver, ezberlesin.
Devamsızlıktan kalmazsa tabii.
Ya ne kadar ayıp bir şey ya. Bu ne şimdi? Düpedüz terbiyesizlik bu ya. Tamam çocuğum, tamam, sen sakin ol. Bak kitapta bile yeri var. Sinirli olurmuşsun. Şşş, tamam. Şimdi biz burada öğrendiğimiz şeyleri tatbik ettiğimizde doğum sırasında canımız az acıyor değil mi? Benim anladığım o.
Yani.
Bir de şeyi soracaktım. Biz memnun kalmazsak paramızı geri alabiliyor muyuz?
Yani parayı verebilir miyiz emin değilim.
Şunun için söylüyorum. Diyelim ki ben doğum yaptım ve canım çok acıdı. Yani niye para vereyim ki değil mi? Müşteri memnuniyeti diye bir şey var çocuğum. Ben doldurayım bunu ya, tamam. <laughs> Yüksek sesle düşünüyorum.
Anne, hani sen bana babanla ilgili bir şey duymak istemiyorum diyorsun ya sürekli. Özellikle de yeni karısıyla ilgili.
He.
Babamın yeni karısının şey oldu.
Sinir hastası oldu değil mi? Ne olacaktı ki başka çocuğum? Yavrum ben iyi yırttım ha. Yalnız bende biraz asabiyet kaldı. Ona çok üzülüyorum ya. Yine de buna da şükür.
Aslında daha iyi bir şey bile denebilir.
Gamze ne iyi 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 iyi. Babanın karısı mı yanındaki? He? Kilo aldı de bana, bana kilo aldı de. Babamın karısı kilo aldı de. Hamile mi?
Ya anne ben sana söyleyecektim ama sürekli lafı ağzıma tıkınca...
Bu var ya saatini ayarlayıp kadını yalancıktan hamile bırakmıştır. Ben kaldım ya. Dön.
Gördü.
Yasemin.
Lönk gibi bakarsan görür.
Yasemin.
Gözün kör olsun senin.
Sen de mi buradasın?
Ben zaten buradayım. Sen de mi buradasın?
İşte biz de beraber kurs için geldik.
İyi halt ettin.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Kenan söylemişti de sizin de hamile olduğunuzu. Doğum ne zaman?
Allah izin verirse 2 ay sonra.
Tabii böyle kurslara gelince insan bebeği markette unutmamayı öğreniyor değil mi?
Ha?
Ha bir de neydi? Gamze'nin ninni söylerken uyuyakalıyorsunuz da Gamze beşikten pat yere. Çok güldüm ben ona.
Allah sizin cezanızı versin. Ailecek topunuzun. Bir bir geberin inşallah.
Anneciğim sen buraya her gün düzenli spor yaparım yazmışsın ama sen düzenli spor yapmazsın ki.
Evet. Yapıyorum çocuğum ben düzenli spor. Perdeyi kim asıyor, kim çıkarıyor? Yeri kim siliyor, kim toz alıyor? Bilmem ne yap, pazara git, pazardan dön. Bunlar spor değil mi yani? Spor.
Tamam spor.
Ay, spor tabii. Sen 2 dakika dur canım.
2 dakika gelir misin benimle?
Ne oldu Yasemin? Yasemin ne yapıyorsun?
Bak karın burada diye sesimi çıkarmadım. Bütün foyalarını bir bir anlatırım ha. Dedin mi ona? O sekreter masasına ondan evvel kimler oturdu da halvet oldunuz böyle? Anlattın mı kıza?
Yasemin, yanlışım var canım. Bir kere benim eşim doktor, sekreter değil. Nöroşirurji uzmanı.
Tabii canım, doktor. Doktor doktor. Hangi ara o kokoşlukla okumuş da doktor olmuş acaba, yalancı?
Vallahi haklısın ya aslında. Ben olsam ben de kıskanırdım. Hem güzel, hem kaliteli, hem kariyer sahibi.
Neyini kıskanacağım zevzek?
Ya sen onu boş versene. Sen neden Gamze ile geldin buraya? Yoksa Sinan şimdiden seni yalnız bırakmaya mı başladı?
Üstüne vazife mi? Benim beyim şantiyede, anladın mı?
Haklısın. Başkasının yanında çalışmak zor iş. Herkes de patron olamaz, değil mi?
Bana bak. Al nöroşirurjini, defol git buradan. Terbiyesiz. Bak ben bu senin babana gıcık oluyorum ama gerçekten bir gün katil olacağım.
Anneciğim tamam, sakin ol tamam.
Ne kadar iğrenç bir adam ya. Bak strese girdim şu anda.
Kardeşim lütfen. Kardeşim için. Anne. Gamze. Al Sinan abi.
Al sen de.
Sinan.
Ha canım.
Canım.
Hı.
Bak takım elbiseni ütüledim, tiril tiril oldu. Yarın giyebilirsin.
Nereye gidiyoruz? Düğüne falan mı?
Yo, annelik babalık kursumuz var ya bizim. Ne? Bunu giyeceksin işte.
Bunu.
Evet.
Hayatım biraz resmi bir şey değil mi bu? Ben böyle kot, tişört gitsem ne olacak?
E sen işçi tulumu giy bence. Yok yok, çizgili pijama gibi böyle rahat edersin.
Yok o kadar değil de.
Bunu giymezsen gelmiyorum.
Hayda.
Ne hayda ya? Herkes tiril tiril giyinmiş gelmiş, söyle. Söyle nasıl giyinmişlerdi? Evet. Evet işte. Sonra bizimle dalga geçecekler spor giyindik diye. Herkes bizi gösterecek. Benim kafam dağılır. Ben ne o kurstan bir şey anlarım. Çocuğum da ben de strese gireriz. Tamam istemiyorum, gitmeyeyim ya. Tamam boş ver ya ne kursu bana.
Hayatım. Tamam giyerim.
Giyeceğim mi?
Giyeceğim.
Ben bunu hangi kravat takayım sence?
Yok artık bir de kravat taktırma bana Yasemin şimdi.
Kravat takmak mecburi orada. Mecburi. Değil mi?
Kravat takıyorlar mı?
Ya aslında
Aslında senin test çözmen gerekiyor. Kalk.
yani film izliyordum ya.
Kalk çocuğum, film ilim yok. Sınav var. Al bunu götür gardıroba as. Fırla. Sen de bana yanında yer aç çabuk. Güzel mi film?
Güzel.
Yeni mi başladı? Ah.
Başa alayım mı?
Hayır hayır alma alma. Ben hemen anlarım.
Öyle mi?
Bu adam kim?
Doktordu bu işte.
Görevi ne görevi?
Uzaylı bir film bu. Başa alayım ben anla.
Hı. Ha, alma alma, ben sana sorup anlarım. Bu kadın
Yasemin ben sana söyledim. Biz böyle abartılı giyindik işte. Herkes bize bakıyor.
Herkes kendini çukura atsa biz de mi çukura atacağız Sinan? Bu kişinin topluma olan saygısını gösterir bir yerde. E tabii. Sinan, bak hoca bizi görünce ne düşünecek biliyor musun? Bravo bunların saygısına diyecek. Şu kravata bak ya, şu endama, şu zarafete bak diyecek. Saygı bu. Şunların paçozlarına bak Allah aşkına. Anneannem derdi. Beyoğlu'nda zamanında insanlar fötr şapka takıp birbirine selam verirmiş. Bu ne bunlarınki? Biz örnek olmalıyız bak. Merhabalar. Sinan, çok tatlılar değil mi?
Herkes eşofmanlı. Herkes eşofmanlı.
Terbiyesiz onlar. Hoca bize ne kadar saygın kişilermiş gibi baktı. Onu fark ettin mi?
Geç bakalım. Hop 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 hop.
Hoş geldiniz.
Kenan'ın ne işi var burada?
Kenan kim ayol?
Ne demek Kenan kim ayol?
Ah, İthan çomağı hazırla Kenan bu.
Ha. Merhabalar. Bugün eşinle gelmişsin. Ben yine Gamze ile gelirsin diye düşünmüştüm ama.
Ha şimdi anlaşıldı.
Alakası bile yok, aklına kötü şeyler getirme. Yemin ederim.
Siz niye böyle resmi giyindiniz ki?
Orası sizi hiç alakadar etmez. Ama çok merak ettiyseniz söyleyeyim ben. Biz sizin gibi öyle kurstan eve, evden kursa rutin bir hayat geçiren kişiler değiliz. Bizim kendimize göre elit bir çevremiz, davetlerimiz var ki bu akşam bizim davetimiz var.
Ne davetiymiş bu?
Şirketi Sinan'ın üstün başarılarını konu alan bir davet veriyor. Biz de sevgili eşimle onur konuğuyuz.
Sen beni artık hiçbir yere götürmüyorsun Kenan.
Götürmem mi bir tanem ya?
Düşündüğün gibi değil.
Hadi gel, ders başlayacak. Nereye istersen götürürüm ben seni.
Niye yalan söyledin?
Kesinlikle.
Bayağı yalan söyledin.
Ben.
Arkadaşlar herkes yerlerine. Hadi başlıyoruz.
Hadi arkadaşlar hepimiz yerlerimize. Gel tut beni.
Partnerinizin beline sarılıp tek vücut olmaya çalışın. Bu hareket hem bedensel hem ruhsal olarak partnerinizi daha iyi anlamanızı sağlayacak.
Yasemin hadi.
Sinan. Ya eteğim açılıyor. Yapamıyorum bu hareketleri.
Hayatım ben dedim sana giymeseydin şunu işte.
Ceketini verir misin canım bana ne olur?
Vermez miyim? Hemen. Al.
Bunlar ne öküz gibi bakıyorlar. Vallahi bir şey fırlatacağım suratlarına ha.
Sana bakmıyorlar Yasemin.
Bize bakıyorlar.
Hayır.
Pis.
Siz harekete tam olarak girememişsiniz. Yardım edeyim size.
Hayır hocam ben tam olarak hareketin içindeyim. Bacaklarım açıldı da. Hocam ben bu arkadaki çiftten çok rahatsızım. Bir kere burnu akıyor ve midem bulanıyor benim. Ayrıca da dizlerini kıramıyor ya. Hantal pis en kalasını getirip karşımıza onlara yardım edin siz.
Nefeslerinizi birlikte alıp verin. Derin derin. Tek ciğerden soluyormuş gibi.
Ciğersiz. Son nefesin olur inşallah. Çocuğunuza bir şey demiyorum. Geberirsin inşallah. Nefesinde boğul.
Yasemin.
Sen de doğru düzgün nefes al Allah aşkına ya.
Haftaya görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum herkese.
Sağ ol baba. Prenses gel.
Ben sorayım ödev var mı diye, tamam.
Gelsene. Vay be Sinan. Sen bayağı şanslı adammışsın ya. İyi tutunmuşsun şantiyede. Bence kıymetini bil derim ha. Hayatım tabii sen bilmiyorsun. Sinan eski bir mahkum. Cezaevinde yattı. Bir polisi öldürmüştü.
Aa.
Ya.
Mahkemede aklandım ben, aklandım. Sen şimdi böyle ulu orta ileri geri konuşuyorsun beni utandırmak için ama ben utanılacak bir şey yapmadım.
Ne oldu canım? Ne oldu?
Kenan işte öyle konuşuyor mahkumiyetimden falan.
Sen ne çiğniyetsiz bir herifsin ya.
Ya lütfen hayatım.
Utanmıyor musun sen ha? Kardeşim yakamızdan düş artık, anladın mı? Pis herif.
Hayatım.
Ya yalan mı söylediklerim Yasemin, yalan mı?
Uzatma.
Bağırma, bağırma.
Bak bu kadınlar zaten nazik durumdalar değil mi? Daha fazla onları strese sokma.
Kardeş, senin kocan var ya, benim komşumla böyle ilişkilere girdi, anladın mı? İlişkiye girdi bayağı, ben hamileydim. Yalan mı? Sen kader mahkumusun. Bu herifin kaderi sapıklık. Sinan, çok kızdın değil mi? Gerçekten çok özür dilerim. Seni ben bu duruma sokmak istemedim ki.
Hayatım beni niye böyle giyindirip götürdün oraya?
Bir kere benim hiç kötü niyetim yoktu bak, bu bir.
Tamam, yoktur eminim. Neydi peki niyetin? Kocandan, onun içinden gurur duymak mı istedin?
Ben zaten seninle gurur duyuyorum. Ne alakası var ki?
Öyleyse
Ceberut, pis geldiğini hayatımızı karıştırdı. Bak, dün biz onunla karşılaştık. Ben efendi gibi Gamze'yle kursa gittim. Baktım arkada koca göbeğiyle karısı duruyor. Sataştı bana. Benim karım dedi doktor, nöroşirurji uzmanı. Yetenekli dedi, işte tahsilli dedi, sen kıskanıyorsun dedi bak. Ne alakası var dedim. Senin kocan nerede dedi. Daha dün bir bugün iki seni bırakmış. Tabii dedi, maaşlı çalışıyor. Maaşlı çalışınca gelemez buraya. Ben tabii sinir oldum. Benim kanıma dokundu Sinan.
sen de benim ödül aldığımı söyledin.
Evet öyle söyledim vallahi. Çok özür dilerim ya.
Özür dileme. Sen benim ödülümsün zaten.
He?
Sen benim en büyük ödülümsün.
Sahi mi?
Sadece.
Sinan sen nasıl bir insansın? Beni her seferinde nasıl çabucak affediyorsun?
Seviyorum çünkü seni.
Sinan, seni çok seviyorum ben de.
Bak bir şey söyleyeceğim. Hormonlar da bunları yapıyor biliyorsun değil mi? Vallahi bak yoksa bu oyunları ben bu kadar sıklıkla hazırlamam ki. Sana bir şey diyeceğim. Çok komik değil miydi?
Hiç komik değil.
Kravatlı kravatlı o hareketler buralarından ter akıyordu.
Hayır.
Ben kendimi zor tuttum. Bu egzersizi uygulamak için derin bir nefes alın. 10 saniye tutun. Ellerinizi birleştirin ve gökyüzüne doğru itin. Sonra karnınıza dokunun. Peki.
Aşkım. Şöyle güzel bir yürüyüş yapalım mı sahilde seninle baş başa? Ha? Ama çok güzel. Dondurma da alırız. Ha? Hı? Yasemin? Hayatım sen niye kızardın? Sen nefes mi alamıyorsun yoksa Yasemin? Ya...
Sinan egzersiz yapıyorum ya.
Ne egzersizi?
Doğum hazırlık egzersizi. Başım döndü yalnız ha. Vallahi başım döndü.
İşte ben bir şey oldu sandım Yasemin, sen abarttın bu kurs işini gerçekten bak.
Sinan, ben en mükemmel anne olmak istiyorum.
Yapma bu kadar hayatım. Olacaksın zaten.
Ezberledim bütün kitabı.
Bütün kitabı.
Tabii. Benim ezberim çok güçlüdür. Bak tecrübe et, gel bak. Açacağım şimdi herhangi bir sayfa, soru sor.
Aç.
Trink. Sor. Sor.
Sorayım mı?
Sor. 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 Sor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.